Semih Güler ve Motez Nurani topun başındaki oyuncular. Adana Demirsporlu oyuncular da bir baraj daha oluşturdu orada. Semih vurdu, nefis bir gol! Harika bir gol atıyor Semih Güler. İkinci goldeki hatasından dolayı özür diliyor. Sebat'ın farkı ikiye çıkaran golünde büyük bir hata yapmıştı Semih Güler ama burada adeta hatasını telafi etti. Skoru iki ikiye getirdi. Adana Demirspor geri dönüşün işaretlerini zaten devre başında vermeye başlamıştı. Semih'in golüyle de maça işte dengeyi böyle getirdiler. Adana Demirspor'da golün adı Semih Güler.
Güler! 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 Dört numaralı formasıyla Semih
Viktor Gyökeres'le özdeşleşen gol sevincini anımsattı Semih.